Merhaba arkadaşlar. Geçen slaytta yerleşmeleri etkileyen faktörlerden bahsetmiştik. Bu slaytta da yerleşme dokularından ve tiplerinden bahsedeceğiz. İklim özellikleri, yer şekilleri, su kaynakları gibi doğal faktörler ile ekonomik faaliyetler ve ulaşım imkanları gibi beşeri faktörler yerleşme tip ve dokularında farklılığa yol açıyor. Bir ülkenin gelişmişlik seviyesi arttıkça doğal ortamında yerleşmelere olan etkisi azalıyor arkadaşlar. Gelişmişlik arttıkça doğal ortam yerleşme üzerindeki etkisini kaybetmeye başlıyor. Dokusuna göre yerleşmeler dedim burada. Dokusuna göre yerleşmeleri ikiye ayırdım. Toplu yerleşme, dağınık yerleşme. Bunları göreceğiz sorularda. Evet, toplu yerleşme nerelerde karşıma çıkıyor? Toplu yerleşme arkadaşlar, su kaynaklarının az olduğu, yer şekillerinin sade olduğu, engebesiz olduğu, daha çok kurak iklimlerde karşıma çıkıyor. Çünkü tek bir yerde su var, insanlar o suyun etrafına toplanmak zorundalar. Bunu Türkiye'de nerede görebilirim? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da görebilirim. Dağınık yerleşme ise toplu yerleşmenin tam tersi. Burada su kaynağı çok, yağış da çok ama yer şekilleri de engebeli. Tarım toprakları da parçalı parçalı. O yüzden insanlar nerede bir düzlük bulduysa oraya yerleşiyor. Ve doğal olarak evler birbirinden uzak oluyor, dağınık oluyor. Bunu da Türkiye'de en çok Karadeniz bölgesinde görüyoruz. O zaman toplu yerleşme denildiğinde İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu, dağınık yerleşme denildiğinde ise aklımıza daha çok Karadeniz bölgesi gelecek. Şekilsel özelliğine göre yerleşmelere baktığımızda çizgisel ve dairesel diye ayırdım. Çizgisel yerleşme, dairesel yerleşme. Çizgisel yerleşmeyi deniz kıyısı, akarsu vadisi ve yol boyunca kurulan yerleşmeler şeklinde görüyoruz. Çizgisel bir hat boyunca kuruluyor. Mesela Türkiye'de Eskişehir ve Amasya böyle çizgisel yerleşmeye örnek verilebilir. Biliyorsunuz Eskişehir işte Porsuk Çayı boyunca, Amasya Yeşilırmak boyunca kurulmuş şehirler. Dolayısıyla çizgisel şehirler diyebiliriz bunlara. Dairesel şehirler ise genellikle geniş bir düzlüğün ortasında yer alan şehirler. Ve bu şehirler genellikle birkaç farklı yönden de ulaşım bağlantısı olan şehirlerdir. En güzel örnek burada Konya olabilir. Kendi yaşadığımız şehir olabilir. Düz ve ulaşım bağlantısı olan bir şehir çünkü Konya. Mesken tiplerine baktığımızda meskenlerde kullanılan malzemelerin belirlenmesini oranın iklimi, oranın yer şekilleri, oranın doğal ortamdan en kolay temin edilebilen malzemeleri etkiliyor. Mesela ahşap evleri daha çok nerede görüyoruz Türkiye'de? Karadeniz'de görüyoruz. Çünkü orman arazisi fazla. Yani doğal ortam size bunu vermiş, sunmuş.
Dünyada ise ekvatorda, musonlarda, Avrupa'nın batısında, yani orman arazisinin çok olduğu yerlerde ahşap evleri görebilirsiniz. Bakın yine bir iklim bilgisi karşımıza çıktı. Konuyu yorumlamak için iklime hakim olmak gerekiyor. Taş meskenleri daha çok Akdeniz'in kıyı kuşağında görebilirsiniz. Sıcak bir iklim olduğu için serin hissetmek adına taş evler tercih edilebilir Akdeniz'in kıyısında. Ve volkanik arazilerin çevresinde görebilirsiniz taş evleri. Kerpiç evlerde daha çok kurak ve yarı kurak alanlarda karşımıza çıkıyor. Orta Asya gibi, Afrika'nın kuzeyi gibi. Ülkemizden örnek vermek gerekirse İç Anadolu gibi yerlerde de kerpiç evler yaygın arkadaşlar. Şimdi bir de yerleşme tiplerine bakalım. Kır yerleşmeleriyle başlayalım. Kır yerleşmelerinde tarım, hayvancılık ve ormancılık ön plandadır. Genellikle buraların nüfusu yirmi binin altındadır. Ve biz bunları büyüklüklerine göre üçe ayırırız kır yerleşmelerini. Nedir onlar? Kasabalar, köyler ve köyaltı yerleşmeleri. Kasabalarda nüfus iki bin ile yirmi bin arasında değişebilir. Burada yine temel geçim tarım ve hayvancılıktır ama kasabaların diğer e, köylerden farkı küçük çaplı sanayi faaliyetlerinin olmasıdır. Bu da özellikle tarıma dayalı sanayidir kasabalar için. Köylerde nüfus iki binin altındadır ve burada direkt tarımla, hayvancılıkla uğraşır insanlar. Sanayiden bahsedemeyiz. Bir de köy altı yerleşmelerimiz var. Bunları da ben devamlı yerleşmeler ve geçici yerleşmeler diye ikiye ayırdım. Mahalle, mezra, divan, çiftlik devamlı köyaltı yerleşmesi iken yayla, kom, ağıl, oba, dam gibi yerlerde geçici köyaltı yerleşmesidir. Örneğin insanlar yazın iki üç aylığına yaylalara çıkar, hayvanlarını otlatır, sonra yine geri döner köylerine. O yüzden bunlara da geçici yerleşmeler diyoruz. Şehir yerleşmelerimize bakalım. Şehir yerleşmeleri tarım dışı faaliyetlerin ön plana çıktığı, nüfusu yirmi binin üzerinde olan yerleşmelerdir. Ve biz bu şehir yerleşmelerini nüfuslarına ve fonksiyonlarına göre sınıflandırabiliriz. Nüfuslarına göre nasıl sınıflandırdım arkadaşlar? Küçük şehir, orta büyüklükte şehir, büyük şehir ve metropol diye sınıflandırdım. Küçük şehirler nüfus yirmi bin ile yüz bin arasında. Örnek Bayburt, Ardahan, Tunceli'yi verdim Türkiye'den. Orta büyüklükteki şehirler nüfusları yüz bin ile beş yüz bin arasında değişiyor. Sinop, Karaman, Bolu, Rize örnek olarak. Büyük şehirler nüfus beş yüz bin ile bir milyon arasında değişiyor. Trabzon, Muğla, Eskişehir örnek olarak gösterdim. Metropoller ise arkadaşlar nüfusu bir milyondan fazla olan şehirler. Adana, Konya, İzmir, İstanbul, Ankara örnek olarak gösterilebilir. Nüfusa göre şehirleri dörde ayırdım.
Fonksiyonlarına göre ayırdığımızda ise tarım şehri, sanayi şehri, ticaret şehri, turizm şehri, liman şehri, maden şehri, kültür şehri, ulaşım şehri ve idari şehir diye sınıflandırabilirsiniz. Burada sizden bir araştırma yapmanızı istiyorum. Bu şehirlerin yanına birkaç tane Türkiye'den örnek şehirler bulmanızı istiyorum. Birkaç tane ben size yardımcı olayım, birkaç tane siz kendiniz bulun. Mesela maden şehri denilince bence Türkiye'de akla Zonguldak gelmeli, Batman gelmeli. E, turizm şehri denilince akla Muğla, Antalya, Aydın gelmeli. Sanayi şehri denilince akla e, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa gelmeli. Yalnız arkadaşlar bir şehirde tek bir fonksiyon olmak zorunda değil. Sanayinin geliştiği şehirde zaten ticaret de gelişir. Ya da liman şehirlerinde zaten ticari fonksiyon da gelişmiştir. Dolayısıyla bir şehri birden fazla yere örnek olarak gösterebilirsiniz. Buraya bir çalışma yapın. Defterlerinize bir not alın burayı. Şimdi ben burada Türkiye'de bazı yerleri işaretledim. Ee, bu işaretlediğim yerler e, yerleşme açısından avantajlı mı, dezavantajlı mı sizlerle onu konuşalım. Yoğun yerleşilmiş alanlar mı, yoksa yerleşmelerin seyrek olduğu alanlar mı? Ee, ben bir haritayı doldurayım size. Sizler de notlarınızı alın. Şöyle güneyden başlayalım. Burada nereyi görüyorum arkadaşlar? Burada Teke ve Taşeli platosunu görüyorum. Böyle Antalya-Mersin arası bir yer burası. Kesişimindeki bir yer. Arkadaşlar burası Türkiye'deki seyrek nüfuslu yerlerden birisi. Yerleşmelerin yoğun olduğu bir yer değil. Çünkü karstik bir arazisi var. Karstik araziyi onuncu sınıfta öğreneceksiniz ama ben size kısaca şöyle söyleyeyim. Çok tarım yapmaya elverişli bir toprağı yok buranın yani. Dolayısıyla da Teke ve Taşeli platosu seyrek nüfuslanmış, Türkiye'de yerleşmeye çok uygun olmayan bir alan. Devam ediyorum arkadaşlar. Şurada Tuz Gölü çevresini görüyorsunuz. Tuz Gölü'nün çevresi de Türkiye'de yerleşmeye çok uygun değil. Seyrek nüfuslu bir alan. Çünkü kurak, e, tarım yapmakta e, problem yaşıyorsunuz, sulama sorunu yaşıyorsunuz. O yüzden çok yerleşmeye elverişli olmadığını ve seyrek nüfuslandığını söyleyebilirim Tuz Gölü çevresinin. Nereyi görüyorsunuz arkadaşlar? İzmir'e yakın bir alan görüyorsunuz. Gediz boyunca bir alan görüyorsunuz. İzmir'e yakın bir alan görüyorsunuz. Yerleşmek için uygun mu? Evet, son derece uygun bir alan. İklimi çok güzel. Ee, ne aşırı sıcak ne aşırı soğuk. Akdeniz iklimiyle karşılaşıyorsunuz. Yer şekilleri sade. Ulaşım imkanları gelişmiş. Ekonomik faaliyetler, fonksiyonlar çok çeşitli. O yüzden burası yerleşmek için elverişli bir alan. Devam ediyorum arkadaşlar. Nereyi görüyorsunuz?
Çatalca, Kocaeli bölümünü görüyorsunuz. Evet, Türkiye'de zaten en yoğun yerleşilmiş alan burası. Türkiye'nin en yoğun nüfuslanmış alanı. İklim yaşamak için elverişli, yer şekilleri sade, ekonomik fonksiyonlar çok çeşitli ve çok gelişmiş yoğun yerleşim alanlarından birisi. Devam ediyorum arkadaşlar. Nereye görüyorsunuz? Orta Karadeniz'de Samsun'u görüyorsunuz. Siz burada ne olduğunu öğrenmiştiniz. Burada Bafra ve Çarşamba delta ovalarımız vardı. Yani verimli tarım toprakları vardı buranın. Yer şekilleri sadeydi. İklim zaten yaşamak için elverişliydi. O yüzden Orta Karadeniz'de Samsun'un bulunduğu alanı yerleşmeye uygun alanlar içerisinde alabilirsiniz. Devam ediyorum. Doğu Karadeniz'in kıyı kesimini işaretledim arkadaşlar. Bakın içeriye girmedim farkındaysanız. Çünkü içerisi ve kıyısı birbirinden çok farklı. Doğu Karadeniz'in kıyı kesimine geldiğinizde burası yerleşmek için son derece elverişli bir alan. Kıyı kesimde zaten nüfusun yoğunlaştığını görüyorum. Karadeniz'in iç kısımlarına doğru geldiğimde yerleşmeler seyrekleşiyor ve nüfus azalmaya başlıyor. Nereye görüyoruz arkadaşlar son olarak? Erzurum Kars platosunu görüyoruz. Türkiye'de yoğun yerleşilmiş alanlardan birisi değil burası. E, nispeten daha seyrek nüfuslu olduğunu söyleyebiliriz. İklim koşullarının sertliğinden e, dolayı. Bu çalışma arkadaşlar sizin e, bu konuda Milli Eğitim kitabınızda var. E, ben o çalışmayı size şu anda ekranda yansıttım. Dolayısıyla benim bu yapmış olduğum boşluk doldurmaları siz de e, kitabınızın üzerinde mutlaka yapın. Türkiye haritasına hakim olalım. Son olarak bir de notlarımıza şunları ekleyelim. Türkiye'deki ilk yerleşmeler, yerleşik hayatın başladığı dönemde Türkiye'de ilk yerleşilmiş alanlar Konya'daki Çatalhöyüğü, Çorum'daki Alacahöyük'ü ve Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe'yi bilelim. Şanlıurfa Göbekli Tepe son yıllarda da çok popüler. UNESCO tarafından da koruma altına alınmış alanlardan birisi. Türkiye'deki ilk Neolitik yerleşmeler olarak, yani yerleşik hayatın başladığı ilk alanlar olarak buraları mutlaka bilelim ve not alalım. Bir de ben size burada il ve şehir arasındaki farkı vereyim. Çünkü kitabımız bundan bahsetmiş. İl en büyük idari birimdir. Ve illerin içerisinde aslında birden fazla şehir yerleşmesi bulunabilir. Biz il ve şehri aynı şey gibi kullanıyoruz ya. Aynı şey değil arkadaşlar. Şehir ilin merkezidir ve ile ismini verir. Bizim sadece üç ilimizde merkez şehrin ismi ile verilmemiştir. Onlar da arkadaşlar Kocaeli'de merkez şehri İzmit, Sakarya'da merkez şehir Adapazarı, Hatay'da da merkez şehir Antakya.
Hep bu Kocaeli, İzmit, Sakarya, Adapazarı karışır ya. O karışmaması adına bu uyarıyı da yapmak istedim size. İl ve şehrin eş anlamlı olmadığını, en azından birbirini tam anlamıyla karşılayan kelimeler olmadığını bilelim arkadaşlar. Bu konuyla alakalı benim size anlatmak istediklerim bu kadar. Yerleşme konusunu bitirdik arkadaşlar. Ee, bu konuyla alakalı sorularınızı çözebilirsiniz. Notlarınızı alın. Ee, kolay gelsin herkese, iyi çalışmalar.